Hatta ne yapalım? Size Toolbox'u nasıl indireceğinizi göstereceğim. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Bak, böyle ışınlanabilirsiniz. Ondan sonra böyle şimşek, böyle uzun, ben bazen fazla yapıyorum. Çünkü daha uzuna gitsin diye. Evet, hemen şimdi gösteriyorum. Buradan çıkıyoruz. Ondan sonra buraya Google'a giriyoruz. Buraya isterseniz Toldroid yazabilirsiniz. İstemezseniz Rocky Client, Rocky Client diye. Ondan sonra buradan ilk çıkanı, yani Allah, şunu indiriyorsunuz. Bende var ama benimki farklı. Benimkinin aynısı şu. Allah. Void Tool Weber. Benimki bu. Bunu indirin. Bunu indirirseniz benimki gibi olur. Sürüm bu. Hemen yazıp geliyorum. Evet, burada 64 bit olması lazım. Yoksa olmaz. Videomuz bu kadardı.